Merhaba arkadaşlar. Şimdi hep birlikte 12 Mayıs 18 Mayıs haftasını astrolojik olaraktan inceleyelim. İlk önce gezegenlerin pozisyonlarına bakmak istiyorum. Venüs'ün Koç burcunda olduğunu görüyorum ve yavaş yavaş artık Mars'la birlikte uyumlu açı yapmaya başlıyor ve hafta boyunca bu yaptığı uyumlu açı sürecek. Bu da demek oluyor ki Koç burçları bu hafta hem duygusal hem de enerjik olacaklar. Çeşitli duygusal girişimlerde bulunabilir bu hafta Koç burçları ve yaptıkları bu girişimde yol da alabilirler, başarılı da olabilirler. Duygusal girişimlerinin başarılı olma şansı yüksek olacak bu hafta için Koç burçlarının. Ve ondan sonra aslanlar için de birkaç cümle etmek istiyorum. Aslanlar da enerjik oldukça bu aralar. Ancak bu hafta Venüs de Mars'a uyumlu açı yapınca enerjileri biraz daha durulacak demek geliyor insanın içine ama öyle değil. Tam tersi enerjileri daha da alevlenecek. Ancak bu sefer kendilerini yakmayacaklar. Çünkü yalnızca Mars'ın etkisi olsa o zaman artık kendilerini yakacak noktaya getirebilirler. Ancak Venüs'ün burada uyumlu açı yapması Mars'a artık yanmayacaklarını gösteriyor. Tabii yanmak ne demek? İnsanı ne yakar? İnsanı hırs yakar. Aslanlar çok hırslı bu aralar. Hırslı oldukları için de hem kendilerini yakıyorlar hem de etraflarını yakıyorlar. Ancak Venüs'ün buradaki uyumlu açısı burada kendilerini yakmayacaklarını gösteriyor ve de enerjilerini daha uyumlu kullanacaklarını bize gösteriyor. Nasıl uyumlu kullanacaklar? Daha iyi ilişkiler kuraraktan enerjilerini kullanmayı bilecekler diyerekten söylemek istiyorum. Ondan sonra burada Mars'ın Merkür'le olan bir açısı söz konusu olacak. Özellikle cumartesi ve pazar günü, tartışmaların olabileceğini söylemek isterim. Özellikle boğalar bu tartışmaların içinde yer alabilirler. Boğalar bu dönemde daha akılcı olacaklar, daha mantıklı olacaklar ve de daha değerli fikirler üretecekler tabii ki. Yalnızca fikirlerinin değerli olduklarına çok fazla takılmasınlar. Çünkü insanlar değerli fikirlere o kadar da kıymet vermeyebilirler. Yalnızca karşı çıkmak için veyahut da çıkarları tam olaraktan örtüşmediği için burada fikirleriyle çatışabilirler ve de karşılarına ikna edilmesi güç kişiler çıkabilir. Burada güçlükleri yenmek için ısrarcı olmaktan kaçınmak lazım. Özellikle boğalar açısından söylüyorum. Çünkü Fikirlerinizi ikna edemiyorsanız o zaman ya siz kendi fikrinizi değiştireceksiniz ya da karşınızdaki kişi kırılaraktan fikrini değiştirecek. Tabii bu kırılma bir tartışmanın sonucunda olabilir. O yüzden fikir çatışmalarını karşılıklı kırılmalara yol açmayacak şekilde ilerletmek bence daha doğru olur, daha kazançlı olur diyerekten düşünüyorum. Çünkü boğalar da kendi kazançlarını, kendi çıkarlarının peşinde olacaklar diyerekten düşünüyorum. Ondan sonra kovalar için de biraz bir şeyler söylemek isterim. Mars'ın Aslan'da olduğundan dolayı, Mars Aslan'da olduğu için kovalar kendilerini biraz daha güçsüz hissedebilirler. Biraz daha fiziksel açıdan problemli hissedebilirler. Ancak bu kovalar için güçlenme zamanı, güçlenmelerinin gerektiğinin farkına varacaklar kovalar. Ve de bunun farkına varırlarsa, ne kadar erken varırlarsa o zaman güçlenmek için gereken adımları daha fazla, daha kuvvetli bir şekilde atarlar diyerekten düşünüyorum. Çünkü burada karşılarında baş etmesi güç problemler çıkacak. Eğer bu problemlerin üstesinden gelmek istiyorlarsa kendileri daha güçlü olmalılar. Tabii insan nasıl daha güçlü olabilir? Bir insan güçlü dostları varsa güçlü olabilir. Veyahut da kendini güçlü kılan yönleri varsa güçlü olabilir. Kovalarda buna bakıyor olmaları lazım. Kendilerini ne güçlü kılıyor buna bakmaları lazım. Ve de bu şekilde güçlerini arttırmaları, güçlerini geliştirmeleri lazım kovalarında. Ve şimdi böyle burçlar için veyahut da genel olaraktan gezegenler hakkında konuştuktan sonra şimdi bir gün gün incelemeye dönelim. Şimdi 12 Mayıs Pazartesi gününe gelelim. 12 Mayıs Pazartesi gününe geldiğimizde burada dolunay olacağını görüyoruz. Akrep Burcu'nda bir dolunay olacak. Ve de dolunayın hakikaten gerçekleşme saati oldukça ilginç. Güneş tam batarken ay da gökyüzünde görünür olmaya başlayacak. Ufuğun üstünde iyice kendisini ay da belli etmeye başlayacak. Ve ay oldukça kuvvetli ışık vererekten oldukça etkileyici bir görüntü ortaya çıkartacak. Bu dolunay hakikaten etkileyici olacak. Ve de bunun etkileyici olmasının bir başka yönü de şöyle anlatmak isterim. Ekonomide ilginç değişiklikler olacak. Tabii bu gece saatlerinden itibaren başlayacak bir tutulma olduğu için bu ilginç gelişmelerin daha çok Asya piyasalarında gelişeceğini tahminini yapabiliriz. Asya piyasalarında fiyat değişiklikleri söz konusu olabilir. Özellikle yeraltı madenleri üzerinde fiyatlar değişken olabilir. Burada Fiyatlardaki spekülasyonlar Asya piyasalarını etkileyecek ve de ekonomide değişiklik yaratacak. Bu kısa, hani bu pazartesi ve salı gününe sirayet eder diyerekten düşünüyorum. Ve de bununla ilgili olaraktan tabii kimileri kar edecektir, kimileri bundan çıkar sağlayamayacaktır. Ondan sonra şeye bakalım. Salı gününe bakalım. Bakalım salı günü nasıl? Salı günü Ay Yay burcunda olacak. Ay Yay burcunda nasıl açılar yapacak? Ay Yay burcunda Venüs'e açı yapacak. Dolayısıyla bugün gezmek için güzel bir gün diyebiliriz. Özellikle koçlar bugün gezmekten zevk alırlar diyerekten düşünüyorum. Teraziler de aynı şekilde. Hatta morali bozuk olan teraziler gitmekten keyif aldıkları yerlere ziyarette bulunarak morallerini yükseltebilirler. Bu şekilde kendileri keyifsiz hissettikleri ortamdan uzaklaşaraktan morallerini yükseltecek bir yere gidebilirler ve bu şekilde duygusal olaraktan da halleri değişecektir diyerekten düşünüyorum. Aynı şekilde yaylar da bugün daha enerjik olacaklar salı günü. Enerjilerini daha hareketli olaraktan gezerekten kullanacaklardır. Ve de yapmak istedikleri işler için daha hırslı olacaktır yaylarda. Ve de bu enerjileri, hırsları sayesinde gerçekleştirmek istediklerini çabucak, alelacele olacaktır, gerçekleşecektir. Ve sonra şimdi çarşambaya bakalım. Çarşambayı inceleyelim. Çarşamba Ay Yay burcunda devam ediyor. Ancak Jüpiter'e zıt açı yapmaya başlıyor. Burada Jüpiter'e yaptığı zıt açı bugünün biraz daha karamsar bir gün olduğunu bize gösteriyor. Bugün daha rehavet içinde olabiliriz. Daha karamsar duygular içinde olabiliriz. Bunun da etkisiyle işlerin savsaklanması söz konusu olabilir. Özellikle iletişimde gecikmeler olabilir. İletişimde daha rehavet içinde olabilir. Telefonlar açılmayabilir, geç açılabilir, telefonlara geç dönüşler yapılabilir veyahut da mesajlara geç dönüşler yapılabilir. O yüzden bu insanlarda biraz karamsar duyguya neden olabilir. Hay Allah, olmayacak mı acaba? Hay Allah, iyi bir cevap alamayacak mıyım acaba gibi fikirlere yol açabilir bu. Sonra burada Perşembe'ye bakalım. Bakalım Perşembe nasıl olacak? Perşembe günü Ay şeye geçiş yapacak. Oğlak Burcu'na geçiş yapacak. Akşam saatlerinde geçiş yapacak.
Ve de bugün Güneş de Uranüs'le artık kavuşum yapmaya başlıyor. Uranüs'le Güneş'in kavuşum yapması yaratıcılığın yüksek olacağını gösteriyor. Özellikle boğalar, etkilenen boğalar artık özgürlüklerini ilan etmek isteyebilir ve de özgürlükleri ile ne yapacaklarını kararını vermeye başlayabilirler. Bunun sayesinde de kendi değişimlerini gerçekleştirebilirler. Bugün değişmek isteyenler için, değişiklik yapmak isteyenler için oldukça iyi bir gün. Hem toprak burçları hem de su burçları bundan yararlanacaklardır diyerekten düşünüyorum. İşte kimlerdir onlar? İşte boğalar, başaklar, ondan sonra oğlaklar. Akrepleri saymıyorum çünkü akrepler bundan o kadar da olumlu etkilenmeyebilir. Daha doğrusu cümlemi düzelteyim hemen burada. Akrepler bu Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar günleri boyunca daha isyankar olabilirler. Bazı problemlere daha zorlayıcı bir şekilde yaklaşmak isteyebilirler. Ve de değiştirmek istedikleri şeylerde artık daha zorlayıcı bir tavra ihtiyaç olabilir. Ve de artık bazı şeylerde değişiklikten kaçınılamayacak noktaya gelinebilir. Bu nedenle de artık zorlayıcı değişikliklere evet demek zorunda kalabilirler akrepler. Ve devam edelim şimdi. Cuma'ya gelelim. Cuma günü Ay Oğlak Burcu'nda olacak. Ve de Oğlak Burcu'ndan nereye tabii ki açı yapacak? Koç burcundaki Venüs'e tabii ki açı yapacak. Bugün Oğlakların daha keyifsiz olacağını söylemek lazım. Keyiflerini yükseltmek için sevdikleri insanlarla birlikte olsunlar ve de duygusal olaraktan onları nahoş bir şekilde etkileyen insanlardan da uzak dursalar iyi olur. Özellikle aceleciler insanlardan uzak dursalar daha iyi olur. Çünkü oğlaklar girişimlere veyahut da acele yapılan değişikliklere daha tedbirli davranmak isteyebilirler. O kadar acele etmek istemeyebilirler. Heyecana kapılmak istemeyebilirler. Tabii de çok doğaldır bu. Ondan dolayı da moralleri daha çabuk bozulabilir veyahut da keyifleri kaçabilir diyelim. Ama eğer akılcı bir şekilde düşünürlerse ve de etkili bir şekilde iletişim kurabilirlerse hani profesyonel dünyada karşılarına çıkan Bu tarz moral bozucu problemleri aşacak yöntemler bulacaklardır. Hatta bunları kendi çıkarları lehine de değerlendirirler diyerekten düşünüyorum. Şimdi cumartesiye bakalım. Cumartesi günü Ay Oğlak'ta devam ediyor. Oğlak'ta devam ediyor ve artık Güneş'e de açı yapmaya başlıyor. Bu da özellikle kariyerde değişim yapmak için uygun bir gün olduğunu gösteriyor bize. Tabii ki bugün esasında cumartesi günü ama ayın Oğlak'ta olduğunu öngörerekten o kadar da tatil günü olmayacağını düşünüyorum. Gene bir şeyler için çalışılacağını düşünüyorum. Bir şeyler için emek sarf edileceğini düşünüyorum. Bundan dolayı da bazı değişiklikler yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü burada Güneş ve Uranüs'e ayın açı yaptığını görüyoruz. Şimdi pazara bakalım. Pazar nasıl bir gün olacak? Pazar artık ay Kova burcuna geçiyor. Kova burcuna geçince de Plüto'yu uyandırmaya başlayacak. Plüto pazar günü harekete geçecek. Bu artık bazı bilinçaltımızın derinliklerinden yükselen isteklerin ortaya koyulmaya başlayacağını bize işaret ediyor. Özellikle kovalar için bu. Kovalar bugün bilinçaltlarından yükselen istekleri dinleyerekten hangi yöne gideceklerini bulabilirler. Hayatlarında nasıl köklü değişimler yapılacakları içlerinde uyanabilir ve de bunun vasıtalarıyla kendilerini dönüştürmeye başlayabilirler. Tabii özellikle karşılarına çıkan güçlükler bu içlerindeki isteğin daha kuvvetli bir şekilde uyanmasına sebebiyet verecek. Ve bu kendi içlerindeki ısıyı, kendi içlerindeki yangıyı hissedecekler ve de kendilerini dönüştürecek, kendilerini yenileyecek, yeni bir hayata doğru yola çıkabilirler. Kovalar için artık dönüşüm zamanı ve bu pazar günü de bunu içten içe hissedecekler. Evet, benden bu haftalık bu kadar. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.